Merhaba arkadaşım, hoş geldin. Bu dersimizde İl Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından yayınlanan soru destek paketlerinin çözümüne devam ediyoruz. Hadi zaman kaybetmeden başlayalım. İyi dersler.
Birinci sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, birinci soruda bize bir tane e, renk paleti verilmiş. Bu renk paletinde beyaz ışığın kırmızı, mavi ve e, yeşilin aynı anda geldiği yerlerde oluştuğunu bize açıklamış. Sonrasında da şöyle bir aydınlatma paleti, ver, paleti vermiş. Bu aydınlatma paletinde toplamda seksen bir tane e, yer var, bölme var. seksen bir bölme. Sonrasında da bize şöyle üç tane farklı renk ve üç farklı anahtar olduğu için üç farklı renk yandığını göstermiş. E, şöyle E B A, e, birinci anahtarda E, ikinci anahtarda B, üçüncü anahtarda da A harfi oluşabiliyor demiş. Ama bize ne demiş? Başlangıçta tüm bu ışıklar sönükken sonrasında aydınlatma paletinin üç anahtarı da aynı anda açılıyor demiş ve size seçilecek olan, rastgele seçilecek olan bir bölmede beyaz renkli ışık yanma olasılığı nedir diye sormuş. Şimdi bir kere bizim bu üçünün de aynı anda geldiği kısma dikkat etmemiz lazım. Yani kırmızı, mavi ve yeşilin kesiştiği kısmı bulmamız lazım. Şimdi şöyle dikkat edin, şunlar üçünde de var. Şöyle A üzerinde çalışacağım. Şöyle burası üçü içinde var. Yanda şu kadar ilerliyorum. Çünkü bunda dört tane ilerli. Bunda da dört tane var. O zaman en aza göre alacağım. Ee, sonra ortadaki hareketi yapabilir. Yine bunda da sadece üç dört tanesini işaretleyebilirim. Çünkü şu ikisinde dört, bunda fazlalık var. Yani aslında şöyle F harfi gibi bir şey oluştu. Bakalım istenilen durum sayısı nedir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. İstenilen durum sayısı on üçtür. Toplamda seksen bir tane bölme vardır. Yani benim olasılık değerim on üç bölü seksen bir olacak. İkinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci soruda bize yarışmacının çarkı iki kere çevirdiğini ve gözlerinin bağlı olduğunu, iki çevirme sonucunda çarka denk gelen rakamların toplamını tahmin ettiğini söylemiş ve şıklardan hangisini söylerse daha yüksek bir kazanma olasılığının olduğunu sormuş. Şöyle bakacağım olaya. dört elde etmesi için bir, üç ya da üç, bir söylemesi ya da iki, iki söylemesi lazım. Yani üç ihtimal var bunun için. yedi için bakıyorum. bir, altı, altı, bir, üç, dört, dört, üç, beş, iki, iki, beş. Yani dikkat ederseniz altı ihtimal var. sekiz için bir, pardon iki, altı, altı, iki, beş, üç, üç, beş, dört, dört. Yani dikkat ederseniz beş ihtimal var. on iki için tek ihtimalimiz var, altı, altı. Bu durumda rakamların toplamı en fazla olduğu durum, yani daha doğrusu e, yediyi veren mesela altı durum var. sekizi veren beş durum var. Tabii ki altı duruma sahip olan olasılık, yani yedi dediğinde bu yarışmayı kazanma olasılığı daha fazla olmuş olacak. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Arkadaşlarıyla taş sektirme oyunu oynayan Erdem, arkadaşı taşı atarken çekmeye başladığı videoyu özel bir programda ağır çekimde oynatıyor. Program taşın her çarpışından bir önceki çarpışına göre bir bölü dördü kadar uzakta hareket ettiğini, yani iki üzeri eksi iki kadar uzağa gittiğini söylemiş bize. Sonrasında da böyle bir soru sormuş. Demiş ki ilkinde başladığı yer ikincide o iki üzeri on bir santimetre uzağa gider. Beşinci çarptığında bir önceki konumuna göre kaç santimetre ileriye düşer diye bize sormuş. Şimdi iki üzeri on birmiş ilki, şöyle bir ile iki arası. Sonra bu iki üzeri eksi iki ile çarpılacak. Çünkü dörtte birini alacağım. Bu iki birim azalacak kuvveti iki üzeri dokuz. Üçüncüye çarptı. Dördüncüye çarptığında iki üzeri yedi. Beşinciye çarptığında iki üzeri beş mesafe olacak. Beşinciden sonra çarptığında iki üzeri üçe gelecek. Yani bize ne diyordu? Beşinci kez çarptığında bir önceki konumuna göre kaç santimetre ileriye düşer demiş. Şu beşinci çarpma ne kadar ileriye düşer? iki üzeri üç, yani sekiz santimetre daha ileriye düşmüş olacak. Cevabım Adana. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Şimdi bir ağrı kesici üretimi yapan firma laboratuvarda yaptığı deneylerde analizler sonucunda bir tane tablette şöyle etken maddeler ve miktarlarını vermiş bize. Sonra da bu tabletten on altı, bir kutuda on altı tablet olacak şekilde e, tasarlandığını ve bir milyon kutu üretildiğini söylemiş. Bize de e, toplamda ne kadar etken madde olduğunun bilimsel gösteriminin şıkkını sormuş. Şimdi e, düzenleme yapmam gerekecek. Öncelikle şunları virgülden kurtarmam lazım. Şu beş çarpı virgül bir basamak ne yapıyor? E, sağ tarafa hareket ediyor. Sağa giderse kuvvet bir tane azalacak. on üzeri eksi beş olacak. Bu kadar miligram. Bu da on beş çarpı on üzeri eksi üçtü. iki azalacak. Eksi beş miligrama gelecek. Bu da iki azalacak. yirmi beş çarpı on üzeri eksi beş miligram şeklinde. Sonrasında bunları on altı tane tablet halinde düşüneceğim ve bir milyon kutu oluşturmam lazım. Yani on altı ile onun altıncı kuvvetiyle ve iki üzeri şey yirmi beş çarpı on üzeri eksi beş ile çarpacağım. on altı ve yirmi beşi çarptığımızda dört yüz olacak arkadaşlar. on üzeri bir, bu da dört çarpı on üzeri üç oluyor. Şöyle ben bunu bilimsel gösterim olarak istiyorum. Şu üç şıktan biri olabilir. Yani birincinin bilimsel gösterimi bu.
Şimdi geldim ikincinin bilimsel gösterimi. Onun için de on beş çarpı on üzeri eksi beşi on altı ile ve on üzeri altı ile çarpacağım. on beş ve on altıyı çarparsam iki yüz kırk on üzeri bir. Bu da yirmi dört çarpı on üzeri iki olur. Bunun bilimsel gösterimi de iki tam onda dört çarpı on üzeri üç, kuvvet bir tane artmış olacak. Şöyle ikisinden biri olacak. En sondakine bakıyorum. Bunun için de ne yapmam gerekiyor? Hemen e, şurada çarpalım. on altı ile on üzeri beş ile şey on üzeri altı ile ve beş çarpı on üzeri eksi beş ile çarpıyorum. altı, on altı ile beşi çarparsam seksen olur. on üzeri bir. Bu da sekiz çarpı on üzeri ikidir. Bu zaten bilimsel gösterimdir. Bu durumda cevabımız Bursa olacak. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Beşinci soruda öncelikle bize gölge oyununu tanıtmış. Sonrasında da Niğde'de kültürel etkinlikleri arttırmak isteyen bir kişinin isteyen bir yatırımcının şehre gölge oyunu merkezi açtığını söylemiş. Aşağıda bu gösterim merkezine bir haftada e, gelen kişi sayısını ve o hafta içi katılımcıların sayısını vermişler. Bize de gösteriden memnun olan kaç kişi olduğunu sormuş soruda. Şimdi şöyle birazcık daha yukarı çekmek istiyorum. Evet, öncelikle gösteriye kaç kişi katıldı? Ne yapmam gerekiyor? Bunu bulmam gerekiyor. Şöyle üç, altı, on dört, yirmi bir, kırk dokuz, otuz beş ile altmış ikiyi toplarsam o da doksan yedi. Topladığımda yirminin sıfırı elde var iki, yüz altmış. Yani yüz altmış kişi var. yüz altmış kişiyi nereye yerleştiriyoruz? Buradaki kısma. Biz öncelikle memnun kalmayan kişi sayısını bulalım. üç yüz altmış derecede yüz altmış kişi olması gerekiyor. on sekiz derecede kaç kişi var diye bakıyorum. Bu yirmiye bölünmüş. O zaman burayı da yirmiye bölmem lazım. Bölü yirmi. altmışı yirmiye bölersem x'in sekiz kişi olduğunu bulurum. Yani memnun kalmayan sekiz kişi varmış. Gösteride toplamda yüz altmış kişi var, gelen vardı. sekizi memnun değilse yüz elli ikisi gösteriden memnun kalmış olacak. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Ee, GeoGebra matematik ve geometri öğrenme ve öğretme amacıyla kullanılabilir. İlköğretimden üniversiteye kadar geniş bir kesime hitap eden özgür bir dinamik matematik yazılımıdır demiş. Umut öğretmen öğrencilerine e, x santimetre, x birim yarıçaplı eş çemberler çizmiş. Çemberler birbirlerine ve dikdörtgenlere tek noktadan temas etmektedir demiş. Bize dairenin alanının nasıl hesaplandığını sormuş, söylemiş. Sonrasında da şöyle iki tane şekil çizmiş. Buna göre demiş şekil bir ve şekil ikideki dikdörtgenlerde eş çemberlerin dışında kalan beyaz bölgelerin alanları farkını birim kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi Burada öncelikle beyaz alanları bulmam gerekiyor. Şöyle yarıçapı x'ti. iki tane x, yani çapı iki x. Bu durumda kısa kenar iki x olacak. Şöyle iki x, dört x, altı x. Toplamda üç tane çemberin e, çapları olacak altı x. Dikkat ederseniz bu dikdörtgenin kısa kenarı iki x, uzun kenarı altı x olmuş oldu. Yani dikdörtgenin alanı, şöyle alan, dikdörtgenin alanı altı x ile iki x'in çarpımı, yani on iki x'in karesi. Şimdi kalan beyaz kısmı bulmak istiyorum. Buradan kimi çıkaracağım? üç tane pi r'nin karesini, yani üç çarpı pi de üçtür. R'miz x'ti, x'in karesi, yani dokuz x'in karesini çıkaracağım. on iki x kare eksi dokuz x'in karesi, bu durumda üç x'in karesi olacak. Birinci de beyaz olan alan üç x kare. Devam ediyorum. Aynı şeyi burası için yapacağım. Alan değişmeyecek kare, e, dikdörtgende on iki x kare. Bu sefer iki tane şunların alanı iki çarpı pi r'nin karesi, yani iki çarpı üç çarpı x'in karesi, altı x kareyi çıkaracağım. on iki x kare eksi altı x kare, beyaz alan altı x karelik bir alana sahip. Burada da altı x. E bana neyi soruyor? Bu ikisi arasındaki farkı soruyor. O zaman hemen geldim. altı x kareden üç x kareyi çıkaracağım. Aradaki fark üç x kare, yani Bursa olacak. Yedinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Gökçe Hanım para kasasında bulunan şifre paneline ait görüntü verilmiş. Şifreyi oluşturan rakamlar diğer rakamlara göre daha çok kullanıldığı için renkleri solmuş. dört basamaklı bir sayıdan oluşuyormuş şifre. iki, üç, beş ve on bir bunun asal çarpanlarıymış. Şifrenin alabileceği en küçük iki değerin toplamı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi ikiyi, üçü, beşi ve on biri çarparsak iki ile üç, beş, on bir bunları çarparsak şunlar elli beş, bu da altı. altı ile elli beşi çarparsam altı kere beş otuz, şöyle üç yüz otuz oluyor. Şimdi bunların üçün, dördünün çarpımı üç yüz otuz. Bir tane sayıyla çarptığımda bunun dört basamaklı bir sayı olmasını istiyorum. iki ile çarpsam dört basamaklı olmaz. üç ile çarpsam dört basamaklı olmaz. Ee, bir daha beşe geçiyorum. beş ile çarpsam üç basamaklı olabilir ama şöyle üç yüz otuz ile beşi çarptığımda sıfır, üç kere beş on beş elde var bir, on beş bir de elde on altı. Yani en küçük alabileceği değer nedir? bin altı yüz elli. Şimdi ama e, iki tane değer istiyor benden. Bir diğerini de şöyle düşünüyorum. beş katını aldım. Direkt on bir katını alamam. Ne yapmam gerekiyor? altı katını alabilirim. Nasıl alabilirim altı katını? Onu da şuradan gördüm. Hem üçe hem ikiye bölünebildiği için altı. Yani üç yüz otuzun altı katını alabilirim ben bundan sonraki basamakta. Çarptığımda altı kere üç on sekizin sekizi elde var bir. Şöyle bin dokuz yüz seksen olacak. Bir diğer değer de budur. İkinci. İkinci en küçük değer de budur. Şimdi bu yüzden bu ikisinin toplamını istemiş. bin bin dokuz yüz seksen ile bin altı yüz elliyi topluyorum. on üçün üçü elde var bir. on altının altısı elde var bir. Şöyle üç bin altı yüz otuz, yani cevabımız A şıkkı. sekizinci ve son soruyla devam ediyoruz. Şimdi bize bir pH bazik ve e, asidik dereceyi ölçebilen e, bir pH kağıdı sıvısı vermiş. Sonrasında e, yediden küçük olduğunda asit, bazik durumlarını anlatmış ve bize dört tane maddeyi vermiş. Şöyle domates bu aralıkta, süt bu aralıkta, gözyaşı burada, kabartma tozu burada falan diye anlatmış. Hangisi demiş bu dört maddeden birinin pH'i olamaz. Şimdi bakıyoruz hemen. Kökün içine alarak değer bulmaya çalışıyorum. dört kere beş yirmidir. Bu nedir arkadaşlar? dört ile beş arasında bir değerdir. Bakın domatesin olabilir. yirmi beş, iki, yirmi beş çarpı iki kök ellidir. Yani bu da yedi ile sekiz arasında bir değerdir. Şöyle. Bir diğerine baktım. yirmi beş çarpı üç kök yetmiş beş. Yani bu da sekiz ile dokuz arasında bir değer. O da şunun değeridir. Bunu içeriye soktuğumda yüz sekiz olur. yüz sekiz bu aralıkta değildir. Çünkü bu on ile on bir arasındadır. Yani şurada bir yeri göstermek zorunda. Öyle bir madde olmadığı için cevabımız Denizli oluyor arkadaşlar.
Bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki ders İl Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından yayınlanan soru destek paketlerinin çözümlerine kaldığımız yerden devam edeceğiz.